şekilde haksız yere içeride yatan, haksız yere. Nedir yani Allah aşkına? Bakın başka bir örnek vereyim. İçeride yatmayan örnek vereyim. Kanun hükmünde kararnameyle üniversitedeki hocayı attınız. Tamam. Gitti mahkemeye başvurdu. Yargılandı. Mahkeme dedi ki hayır ya seninle ilgili hiçbir şey yok. Beraat etti. Aylardır, yıllardır beraat ettim ama görevime iade edilmiyorum. Niçin? Ben nasıl geçineceğim? Çoluk çocuğum nasıl geçinecek? Beraat ettim. Niye beni atamıyorsunuz? Neden görev vermiyorsunuz bana? Neden elimdeki ekmeği, kazandığım elimdeki ekmeği elimden alıyorsunuz? Yapılıyor mu? Yapılıyor. Talimatı kim veriyor? Talimatı siyasi otorite veriyor. Gayet açık.
Bundan emin misiniz?
Eminim efendim, eminim. Kim bunları yapıyor? Tabii kalkıp da direkt o hakime telefon açmıyorlar. Telefon birisini açıyor.
Ne yapıyorlar?
Hakimler, savcılar yüksek kurulundan birisini açıyorlar. Saraydaki Erdoğan'ın avukatları var. Erdoğan'ın avukatları şunu yapıyor bakın. İstanbul Adliyesi'nde bulunduğu bir yerde, ortamda sigara içiyor. Sigaranın külünü dökecek kül tablası için savcıya diyor ki kül tablasını getirir misin diyor buraya. Bu kadar büyük bir çürüme var bakın. Bu kadar büyük bir çürüme var yargıda. Yargı diye bir şey yok şu anda.